Kumada artık dönüş yok. Her sır bir yara, her gerçek bir yıkım getiriyor. Ve bu bölümde, kalpler en acı sınavını verecek. Emre, sessiz bir savaşın ortasında. Yüzünde yorgunluk, gözlerinde pişmanlık var. Aybüke'nin adını her duyduğunda, kalbi yeniden yanıyor. Ama bu kez, sadece sevdiği kadını değil, kendi geçmişini de kaybetmek üzere. Aybüke, güçlü görünmeye çalışıyor. Ama içindeki fırtına, her geçen gün büyüyor. O artık sadece kırılmış bir kadın değil. Adalet arayan bir kalp. Bir dosya masaya düşüyor. İçinde gizli bir isim. Ve o isim, her şeyi değiştiriyor. Emre Özmen. Aybüke'nin gözleri doluyor. Bir sahne geliyor. Aybüke, Emre'nin eski ofisine giriyor. Her köşede bir anı, her duvarda bir sessizlik. Bir çekmeceyi açıyor ve orada bir mektup buluyor. Mektupta yazıyor: "Eğer bunu okuyorsan, seni koruyamadım demektir." Aybüke'nin elleri titriyor, nefesi kesiliyor. Bir damla gözyaşı mektubun üstüne düşüyor. Bu bölümde, duygular kelimelerden daha yüksek konuşacak. Bir bakış, bir dokunuş, bir ayrılık. Ve her sahne, izleyicinin kalbini paramparça edecek. Emre, sonunda Aybüke'yi buluyor. Sokak lambasının altında, yağmurun ortasında. Kamera yavaşça yaklaşırken, Emre fısıldıyor: "Ben seni hala sevdim, hep sevdim." Aybüke'nin gözleri doluyor ama sesi kararlı. "Sevgi bazen yetmez, Emre. Bazen geç kalmak, en büyük ihanettir." Bir şimşek çakıyor, müzik yükseliyor ve ekran kararırken sadece bir cümle yankılanıyor. Gerçek bu kez her şeyi yakacak. Melis gölgelerden çıkıyor. Yüzünde soğuk bir gülümseme. "Elimde yeni kayıtlar var," diyor. Ve bu kez, kimse kurtulamayacak. Artık herkes tehlikede. Aşk, ihanetle, geçmiş gelecekle çarpışıyor. Kuma on dokuzuncu Bölüm üçüncü. Fragmanı, sadece bir hikaye değil, duyguların, kayıpların ve hesaplaşmaların sahnesi. Hazır olun. Çünkü bu bölümde kalpler yanacak, gözler dolacak ve herkes kendi gerçeğiyle yüzleşecek. Kuma, bir aşkın sonu değil, bir kaderin yeniden yazıldığı an.